Biz diyoruz gelsin bakalım yani biz köylü bir şey demiyoruz. Ya ben sizi de anlıyorum.
Ben yürüyemiyorsam da sedye getireceğim ama
Abla sedyeyi getirelim mi?
Sedye getireyim mi, gelecek misin?
Sedye getirin.
Abi gel. İnsan hayatı bu kadar ucuz mu? Ben kolluk kuvveti değilim.
Eşimi beni yardım etti de gözaltına aldılar. Yine oyunları var günüm bizi bunu yapma. Çiğnediler beni ellerime. Askerler çiğnedi. Ya. İçeri koydu askerler çiğnedi. Olmaz böyle ya.
Dokunma! Havama, suyuma, toprağıma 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 dokunma! Jandarma istemiyoruz! Jandarma istemiyoruz!
Çaldıran insanlar. Yani burada herkes kendi yetiştirip, kendi dikip, ekip dikip biçip öyle e, yaşıyor. Yani bu topraklar bu insanların elinden giderse nasıl idare olacaklar, nasıl yaşayacaklar? Kendi kendimizi idare ediyorken niye başkasına muhtaç olalım?
Az biz hepsi dikiyoruz soğan.
Biz bugün incirimizi, zeytinimizi yetiştiriyoruz ki dışarıdakiler yiyebiliyorlar. Biz kendi kendimizi idare edebiliyoruz. Bugün bize yatırdıkları paralar bugün varsa yarın yok.
Evet.
Para gelip geçecek ama bu topraklar benim nenemin nenesinden dedesinden kalma. Neden biz bırakalım bu toprakları?
Bir de her şeyden önemlisi, bugün biz vazgeçersek yarın bizim çocuklarımızın hiçbir şeysi olmayacak.
Evet.
Biz o yüzden bekliyoruz yani açıkçası.
Hakkımızı savunuyor.
Bizim sesimizi duyurabileceğiniz her yerden duyulsun istiyoruz.
Duyursun.
Bütün çevre vakıflarından, sosyal kurumlardan, sosyal hesaplar, sosyal medyadaki bütün hesaplardan yani bizim sesimizi duyun, duyurun, bize sahip çıkın, bize yardımcı olun.
Bunu kim izin veriyorsa bıraktırsın, durdursun buna.